Leatherman Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Style PS Mini Multitool'u inceleyeceğiz. Daha önce YouTube kanalımızda Style CS modelini incelemiştik. İkisi arasındaki temel farklılık birisinde burada Style CS'de makas bulunurken PS'de pense bulunması. Aynı zamanda CS'de bıçak bulunan kısımda ise burada bir makas bulunuyor. Bu multitool'un üzerinde farklı bir bıçak söz konusu değil. Kesici olarak makas bulunuyor. Dolayısıyla bunu uçaklarda yanınızda taşıyabilirsiniz. AVM'ye ve benzeri yerlere girerken de problem yaşamayacağınız bir model. Böyle bir avantajı var. Aynı zamanda CS ile ilgili yaptığımız inceleme videosuna da YouTube kanalımızdan göz atabilirsiniz. Style PS'nin teknik özelliklerine geldiğimizde 7,5 cm kapalı uzunluğa sahip. Ağırlığı ise yaklaşık 45 gram. Şöyle bir açmak istediğimizde bu şekilde açabiliyoruz. Özellikle şu karabinanın bulunduğu kısım uzun olduğu için çok kolay bir şekilde tutup kullanabilirsiniz pensesini. Elbette pense ufak boyutlarından kaynaklı dayanıklılık açısından büyük boy multitool'larla kıyaslanmayacak bir dayanıma sahip. Dolayısıyla çok sert işlerde kullanmamanızı öneriyoruz. Leatherman Style PS'nin işlevlerine geldiğimizde üzerinde toplamda 8 farklı işlev barındırıyor. Bunlardan ilk dikkat çekeni burada bulunan karabina, anahtarlığınıza veya belinize direkt asabileceğiniz bir yapıda gerçekten çok güzel bir detay oluyor kullanışlılık açısından. Aynı zamanda bu kısımdan şişe açıcı olarak da kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde maden suyu şişelerini örneğin rahatça açabilirsiniz. Burada ufak bir detay daha var. Ufak bir cımbız eklenmiş. Bu cımbızda da işte istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ucu ince olduğu için gerçekten güzel bir tutuşa sahip. Aynı zamanda biraz da keskin. Onun yanında bir törpü bulunuyor. Tırnak törpüsü. Uç kısmını yine tornavida vazifesi görecek şekilde kullanabilirsiniz. Diğer tarafa geldiğimizde bir makas bulunuyor. Üzerinde yaylı yapısı sayesinde kolay kullanılır ve gerçekten keskin olduğunu söyleyebilirim. Kutu açmak için de yine şu şekilde yaparak kullanabilirsiniz. Onun haricinde burada kapalı halindeki işlevler bitti. Açtığımızda penseye ulaşıyoruz. Pensenin ucu karga burun, ortası normal pense ve iç kısmında da kablo kesici yüzey bulunuyor. Tüm bu işlemler için rahatça kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yaylı olduğu için kullanımı gerçekten çok kolay. Gördüğünüz gibi. Dış kısmında tasarıma gerçekten güzel bir şıklık katan kırmızı yüzey var. Bu yüzeyde metal değil, çelik değil burası. Özel bir materyal kullanılmış burada. Farklı bir plastik materyal ve gerçekten dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Multitool'un diğer kısımları ise paslanmaz çelikten üretildiği için paslanma endişesi yaşamadan kolayca kullanabilirsiniz. Burada da ufak bir Leatherman Logosu yer alıyor. Aynı zamanda diğer Leatherman modellerinde olduğu gibi 25 yıllık Leatherman garantisiyle birlikte geliyor bu multitool. Uzun yıllar keyifle kullanabilirsiniz. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiyi açıklama kısmındaki linkten ulaşabilir. Aynı zamanda Leatherman Türkiye YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.